Pilav artık anlatmaktan yoruldum ben. Bu tanelik zaten her şeyi anlatıyor bence. Hızlı sporcu arkadaşlarımız çok yiyor ve tüketiyor. 2-3 dakikada biz herkese servisimizi veriyoruz. Acelesi olan, telaşesi olan herkesi bekliyorum. Hemen gelip pilavını alıp gidebilir abi buradan. Güzel dolu dolu bol bol bir tabak. 3 tane köri soslu tavuklu pilavımızı yaptık. Şöyle ikram servis edeceğim. Şöyle görmüş olduğun gibi AVM şubemizde her şeyimiz hazır. Misafirimize hemen ürünlerini bu şekilde teslim ediyoruz. Salatası, ürünü ve yemeği ile birlikte hem de çok uygun fiyatlarla. Bir tane XL sporcu menü. Kırmızı lahanamı koydum, beyaz lahanamı koydum, şöyle marulumu koydum, havucumu koydum. Serik turşularımdan katıyorum hafif acılı. Biz XL sporcu menüsüne 250 gram tavuk yani yaklaşık 180 gram pişmiş tavuğa tekabül ediyor efendim. Terazide fazlası olur aşağısı asla olmaz. Böyle 190 gram bol tavuklu. Şurada direkt koymak istiyorum. Evet. Kardeşim merhaba hoş geldin. Ne yapıyoruz? Üç köri servis. Üç köri servis hemen. Şöyle pilav tabağımı aldım. Şu pilavın taneliğini görüyorsun. Pilav artık anlatmaktan yoruldum ben. Bu tanelik zaten her şeyi anlatıyor bence. Şöyle tabağımın birini doldurdum. Geldim hemen. Salatalarımı basmaya başladım. Bahar Hanım salatalarımızın yeri yanlış olmuş. Onu bir dahaki sefere düzeltelim. Hemen geldim. Kırmızı, evet, beyaz. Efendim, Düzen önemli. Düzensiz olmaz bu işler. Şöyle. Ben çünkü biliyorsun buradaki renk uyumunun hastasıyım. Görsel ve estetik benim için önemli. Şöyle geldim. Serik turşularımdan da biraz yere dökerek kattım. Ayracımı çıkardım. Birinci tabağımı hazırladım. Hemen iki tane daha dolduracağım. Bunu beğenmedim. Alta attım. Halis Bey nasılsın? nasılsın? Teşekkür ederim. Şöyle. Halis Bey'e de bu kadar pilav yediriyoruz ama kendisine kül aldıramadım. Normalde bizim pilavımızı sporcu arkadaşlarımız çok yiyor ve tüketiyor ve iyi kilo alıyor ama nedense müdürümle yapamadım bunu. Bekliyorum Halis Bey kilo almanızı. Daha fazla pilav yiyin olur mu? Hayır millet şey diyecek abi personelleri pilav vermiyor musun diye soracaklar sonra. Şöyle iki oldu. İkinciyi koydum. Çok güzel durmuyor mu? Şöyle üçüncüyü aldım. Okey. Şöyle üçüncü pilavımı da dolduruyorum hemen lahanalarımı aldım tekrar. Sipariş, bak, kafa... kaç dakikada 2-3 e, dakikada biz herkese servisimizi veriyoruz. E, çok aynen ekspres bir teslimatımız var. E, ürünlerimizi sıcak, günlük, hazır ve e, düzgün muhafaza ettiğimizden bu operasyon bizim tarafımızdan sağlanabiliyor. O yüzden acelesi olan, telaşesi olan herkesi bekliyorum. Hemen gelip pilavını alıp gidebilir abi buradan. Şöyle. Şey e, pilav e, özellikle bizim pilavımız kullandığımız bütün yağ, Tereyağı olsun hepsi organik, kaliteli ve düzgün malzemelerden kullanıldığı için inanın asla midenizde hiçbir rahatsızlık yapmaz. Bizim e, çok müşterilerimiz var yani günlük 3-4 öğün bizden yiyen özellikle sporcu arkadaşlarımız, burada çalışan arkadaşlarımız. Şöyle üçüncü tabağımı da hazırlıyorum. Güzel dolu dolu bol bol bir tabak yapmak istiyorum. 3 tane köri soslu tavuklu pilavımızı yaptık. Şöyle ikram servis edeceğim. Şöyle görmüş olduğun gibi AVM şubemizde her şeyimiz hazır. Misafirimize hemen ürünlerini bu şekilde teslim ediyoruz. Salatası, ürünü ve yemeğiyle birlikte hem de çok uygun fiyatlarla. Ayran içecek bir şey var mıydı? 3 ayran. Üç ayran. <laughs> oh. Ayar bu değişti mi? Ayar güzel şu anda. Tamam. Kardeşim afiyet olsun. Onun paket olacak. Ha. ha. O Bir tavuk bir köri sote karışık. Hakikaten okay. köri sote karışıkta biber olmayacak. Okay. Köri sote karışıkta biber olmayacak. Köri sote karışıkta biber olmayacak. İyi mi? Bir tavuklu bir köri sote karışık. Hangisinde ne olmuyor? Yok. Normal. Normal. Güzel tavuk köri ve tavuk sote karışık var. Köri sote karışık bir tanesi. Tavuk sote şey yok turşu olmayacak tamam. Onu birinci tabakta alalım. Şunu sote-körit karışık yapıyorum. Bir... Şunu Şöyle koydum. Sen bana yardımcı olur musun? da tavuklu su. Kardeşim afiyet olsun. Ne yapıyoruz? Soteli. Bir yani sote. sote Burada servis mi olacak? Evet, Merhabalar, hoş geldiniz. Sote ve ne demiştin Halis Bey? Bir sote, bir tavuklu. Bir sote, bir tavuklu. İki kola mi? Bir sote, bir tavuk, iki kola. Bahar Hanım, bana bir de iki eldiven rica etsem. Eldiven iki tane. Tavuklunun yanında ayran

Okey, okey, okey. Soteyi dolduruyorum. Şöyle suyundan da biraz atmak istiyorum. Bir sote. Diğeri tavuklu değil mi sadece? Efendim afiyetler olsun. Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Evet. Teşekkürler ayaklarınıza sağlık. Şöyle ben bir de bir ürünlerimi karıştırmayı çok seviyorum. Oh, bu tavuk suyu çorbam. Hepsini günlük taze yapıyoruz. Sadece 90 TL. Arnavut ciğerim. Köri soslu tavuğum. Şöyle biraz alttan üste getirmek istiyorum. Kurye arkadaşlarımız burada mı? Tamam o zaman onlar geldiğinde hazırlasak daha iyi olur. Teşekkür ederim. Fatih Bey burada mı? Hemen yapalım o zaman mercimek çorbam. Bu da sadece 80 TL AVM içerisinde. Herkesi bekliyoruz efendim. Tiftik tavuğum ve nefis kuru fasulyem. Of buna ben de hastayım ama bu aralar biraz diyette olduğum için bunları yiyemiyorum. Paketimiz neymiş? Hemen bakalım. Nereden gelmiş bu Getir yemekten bir tane XL sporcu menü başka bir şey yok. Aa yanlış tabak kullandım paket ambalajımı kullanacağım şöyle şuradan ısı izolasyonunu sağladığım ısı muhafazasını sağladığım daha sonra da pişirmeye de dayanıklı paket ambalajlarımız müşterilerimize siparişlerimizi teslim ettiğimizde olabildiğince sıcak kalmasını sağlıyoruz efendim. Kırmızı lahanamı koydum. Beyaz lahanamı koydum. Şöyle marulumu koydum. Havucumu koydum. Serik turşularımdan katıyorum hafif acılı. Tavuğumu aldım. Kasem yok. Evet teşekkürler. Taremi aldım. Biz XL sporcu menüsüne 250 gram tavuk yani yaklaşık 180 gram pişmiş tavuğa tekabül ediyor efendim. Şöyle Şöyle. Terazide aşağısı olur. Ee, fazlası olur aşağısı asla olmaz. Onu da buradan rahatlıkla söyleyebilirim. Hata olursa da her zaman açığız. Şöyle 190 gram bol tavuklu. Şurada direkt koymak istiyorum. Evet. Bunu yiyen arkadaşım mutlaka iyi spor yapıyordur. Bu öğünü yedikten sonra da iyi bir antrenman çıkaracağını düşünüyorum. Şunu bana paketlerseniz memnun olurum. Onun bir notu var mıydı? Buyur Bahar'cığım. Yes. Pilavımı şöyle tane tane alaya pilavımı gösteriyorum. Kutuma doldurdum. Bol tabağıma. Kırmızı lahanam. Soslu özel sosladığımız beyaz lahanam marulumu koydum. Havucumu koydum. Şöyle bir düzelttim. Serik turşularımdan attım. Ayracımı çıkardım. Şimdi güzel bir köri soslu tavuğumdan hanımefendiye. Sanırım misafirimiz yabancı. Şöyle güzel bir köri soslu tavuk verdim. Uh, do you want to drink something? Wanna... Afiyet olsun. Thank you.